Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz daha enerjik, biraz daha hareketli olacağız. Geçtiğimiz eğitimlerde görüntülerimizin bir kısmını içeri aktarmıştık. Şimdi de timeline'da bazı tools'ları kullanmaya başlayacağız bu dersimizde. Öncelikle yukarıda videolar içinde, videolar keywords'ünün içinde bulunan görüntüleri timeline'a nasıl atacağız? Geçtiğimiz bölümde bunun bir kısmının nasıl yapıldığını birazcık aşina olmuştuk. Şimdi buradaki görüntüyü basitçe öncelikle sadece aşağıya çekebiliriz. Biliyorsunuz aşağıya çekebiliriz. Böyle tutup çekebiliriz. Gördüğünüz gibi timeline'da burada siyah bölümde, şu siyah ortadaki iskele dediğimiz bölümde görüntüyü muhafaza etmeye çalışırsak timeline'da bunu gördüğünüz gibi böyle çekiyorum, bırakıyorum. Nereye çekerseniz çekin bu tekrar olduğu yere geri dönecektir. Şuradan delete tuşuyla bu görüntüyü tekrar kaldırdım. Şu drone'lu paket görüntüsünü bir de D'ye basarak aşağıya alabilirsiniz. Kısa yol olarak klavyeden, keyboard'dan. Buradaki sizin ölçü çubuğunuz neredeyse D'ye bastığınızda görüntünüzü gördüğünüz gibi buraya atar ve böyle defalarca D'ye basarak istediğiniz görüntüyü aşağıya kısa yolla, bunları siliyorum, atabilirsiniz. Şöyle bir çalışma yapalım. Mesela bunu ben tekrar aşağıya sürükledim, bıraktım. Sonra sağa tıkladım. Geçtiğimiz hafta gördüğümüz Lift from Storyline'a bir kere tıklıyorum ya da üst ok klavyeden tuşuna basarak da aynı işlemi gerçekleştirebilirim. Böylece aslında biz hayali bir zaman timeline çubuğuyla istediğimiz dakikaya, mesela ben şu anda diyelim ki deneme amaçlı 4 civarı bir yere hayalet çubuğumuzu bırakıyorum. Böylelikle bu iskeleyi oluşturduktan sonra şunu fark edeceksiniz ki görüntünüzü artık nereye atarsanız atın, o attığınız yere gördüğünüz gibi gidebiliyor. Fakat yine siz bu bölüme, yani mıknatıslı bölüme, iskelenin mıknatıslı bölümüne, alt kısmına görüntünüzü attachlerseniz yine gördüğünüz gibi bunu bir türlü atamıyor ya da işte bu çubuğu büyütüyor falan. Özellikle zaman çizginizin, timeline'ınızın gelecek future kısmına göndermekte problemler yaşayabiliyor. Tekrar yerine geri geliyor gördüğünüz gibi. Ama bu iskeleyi kullanmanızı ben size tavsiye ederim. Çünkü bu iskele aslına bakarsanız biraz daha kontrolün size geçtiği yardımcı araç. Fakat tabii ki kontrol bir şekilde tekrar bize geri dönebilir. Bunların yollarını da birazdan size göstereceğim. Pekala. Şimdi şöyle, bu konuyu birazcık anladıktan sonra burayı tekrar siliyorum. Bu konuda birazcık alıştırma yapmanız gerekecek. Burada indeksin, yani bizde Adobe Premiere'de görüntüler raporlar olarak çıkan bu bölüm Final Cut'ta indeks olarak gösterilir. Klipleriniz buraya attıkça klipleriniz, sesleriniz, title dosyalarınız buraya sıralanır ve bu bir şekilde render kodu olarak burada tutulur. Pozisyonu, zamanı, eklediğiniz notlar varsa buradan Excel dosyası gibi kısa yol olarak da görme fırsatınız olabilir. Şimdilik biz burayı kullanmayacağız. İndeksi kapatıyorum. Tekrar bizim timeline yardımcı araçlarımızı, tools'larımıza tekrar geri döneceğiz. Şimdi indeksin hemen yanında şöyle 4 tane klipleri aşağıya atmakla ilgili şurada bakın bir takım araçlar var, tools'lar var. Bunları nasıl kullanıyoruz? Hepsine bir bakalım en baştan. Şimdi ben buradaki bütün görüntülerimi ben seçiyorum. Şunu da tamamını seçelim. Bunların tamamını sarı çerçeveli gördüğünüz gibi seçili. Araç çubuğumuz, yani bizim kılavuz çubuğumuz burada. Ben şuraya bir kere bastığımda yukarıda seçili olan tüm görüntüleri aşağı atar. Fakat burada ikonla da gösteriyor. Altına bir iskele yaratarak bu görüntüleri atar. Command S ile geri geliyorum. Hemen yanındaki bu görüntüleri, yukarıda yine seçili olan görüntüleri bizim mıknatıslı alanımıza atar.
Gördüğünüz gibi. Yine geri geliyorum. Bu görüntüde aslında birazcık çalışma dosyalarımızın sonuna at gibi bir şey ifade eder. Mesela şöyle biraz ileriye atıyorum ve gördüğünüz gibi araç çubuğuyla başlamıyor. Yani D gibi çalışmıyor. D bildiğiniz gibi bizim şu kılavuz çubuğumuz neredeyse, bakın D'ye basıyorum. O görüntüleri oraya atıyordu. Şimdi bu öyle yapmıyor. Çubuğunuz nerede olursa olsun şu hemen var olan timeline kliplerinin bitiş noktasına bakın atıyor. Ne kadar basarsanız da o kadar atıyor. Bu görüntülerin bitişine geri dönelim. Bir grup olarak burada kalsın. Burada da şöyle bir şey var. Diyorsunuz ki yukarıda seçili kliplerimi şu araya atalım. Yani bu arayı bölelim ve bu araya atalım. Bakın şöyle ekmeğin başından başlayan bir saniye, şunların bir buradaki çöl görüntüsünü ekmeğin başına at diyorum. En son ikonda buna yarıyor. Gördüğünüz gibi oraya atıyor. Burada önemli bir ayrıntı var. Biraz yaklaşıyoruz. Şöyle yaklaşıyoruz. Bakın bir geri geliyorum. Ekmek klibi biraz daha şu seçili çöl klibinden daha uzun olduğu için buradan başla dediğimiz zaman bu tools bize onun uzunluğu kadar kısmını atıyor. Gerisinde bir önceki klibin kalan parçasını bizim için bırakıyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada küçük bir kısım ekmekten kaldı. Daha uzun olsaydı ekmeğin tamamını yok edecekti. Hatta buralara kadar gelecekti. Uzunluğuna göre buradaki görüntüleri, var olan görüntüleri yiyerek gidecekti. Bunun önüne nasıl geçilir? Biz mesela bu atmak istediğimiz görüntüyü kısarsak, pardon şuradan şu görüntünün uzunluğunu kısarsak atmak istediğimiz bölümde gördüğünüz gibi çölü seçtiğimizde ekmeği kapattı ve kendi uzunluk oranı kadar buradaki görüntüleri yeme olasılığı var. Şimdi diyeceksiniz ki bu tools'ları neden kullanalım? Şimdi bakın bunları evet teker teker de elbette indirebilirsiniz aşağıya. Fakat bu kliplerin 5 değil de 30 olduğunu düşünürseniz hızlıca hemen bütün görüntülerinizi timeline'da in out vererek kesme yapabilmek için bu çok faydalı bir şeydir. Sıralı bir şekilde tabii ki görüntülerinizi koyduysanız faydalı olacaktır. Sırasız olursa da şöyle yapabilirsiniz. Mesela buradaki görüntüleri sakladığınız keyword alanında mesela seçili yapabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki ben burada izledim Emrah'cığım.
Şu kısmını alacağım bu klibin. Bu klibin de bu kısmını alacağım. Seçelim şimdi Command'la her iki klibi. Şimdi bunu at dediğimiz zaman aşağıya sadece bu yukarıda seçtiğiniz ve hazırladığınız, ön hazırlığını yaptığınız, ön izlemesini yaptığınız bir takım görüntüleri de hazır olarak gördüğünüz gibi aşağıya atabilme opsiyonunuz var. Harika. Şimdi bunları tekrar sildim ve hemen yanındaki önemli çubuğumuza geldim. Öncelikle bunları kullanmak açısından şu görüntülerimizin hepsini tekrar seçelim. Command diyorum. Command'a basılı tutarsanız bu basılı tuttuğunuz bölümlerin hepsini alabilirsiniz. Ya da şuraya gelin, böyle bir hayali kutucuk açın ve bütün görüntülerinizi tutun. Yukarıdaki tüm görüntüler seçili, basıyoruz. Görüntülerimizi aşağıya alıyoruz. Hepsini aldık. Yukarıdaki geniş uzunluklarıyla, yukarıdaki sırasıyla bu görüntüleri biz aşağıya aldık. Harika. Şimdi önemli ikinci bir kısım var. Burada bir takım araçlar var, tools'lar var bakın. Bu tools'lar ne işe yarıyor? Hemen şimdi bu noktaya gelelim. Select, bildiğiniz select. Yani bunu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Yani timeline'ın üzerinde götürmek istediğiniz yere götürüyorsunuz. Select'in şöyle bir özelliği var. Select'le bir şekilde mutlaka geri dönmemiz gerektiği için bu select tuşu önemli bir tuş ve birinci sıradaki bir tuştur. Bunun da kısa yolu A'dır klavyede. Yani default olarak A'dır. Siz bunu select'i başka bir elinizin ayarına göre başka bir numaraya ya da bir rakama ya da harfe dönüştürebilirsiniz. Trim önemli ikinci buradaki aracımız. Şimdi trim, bakınız burada işlevsiz. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Hiçbir şey olmuyor. İki kenarından, klibin in ve out kenarlarından kırmızı bir işaret veriyor program. Şimdi select'e geri dönüyorum ve bunu birazcık kısıyorum. Yukarıda bizim footage'ımızdaki görüntünün bir kısmını artık bu klibin içinde tutuyoruz. Ama biz seçtiğimizi varsaydığımız kısım şu hareket. Yazının işte gördüğünüz gibi yazının başladığı nokta. Fakat trim'e geri dönüyorum hemen. Trim şunu yapıyor. Trim'de bunu ben biraz daha ileriden bir yerden başlatayım. Bakın diyorsunuz ve çekiyorsunuz.
Artık gördüğünüz gibi bu klibin başladığı nokta daha çok sonlarına geldi. Ve geri de alabilirsiniz. Bakın. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum ve biraz daha yaklaşayım, daha net görün. Buyurun bakın. Şöyle yaptıkça biz bunun in-out kısımlarını sağdaki ve soldaki klibi hiç oynatmadan yerinden gördüğünüz gibi tekrar konumlayabiliyoruz. Trim faydalıdır. Trim başka ne yapar? Trim burası out'sa, her iki görüntünün de out'uysa hiçbir şey yapamaz. Gördüğünüz gibi kırmızı işlevlenemiyor. Ama mesela bu görüntünün bir kısmı hala in'inde ve out'unda bir takım boşluklar olduğu için bakın bunları hareket ettirebilir. Mesela der ki biraz bunun içine doğru gel. Yani daha uzatmak istediğinizde de trim'i kullanabilirsiniz bu görüntüleri. Tabii ki dediğim gibi burada bakın in-out'ta boşluk yok. Burada yapamazsınız. In-out'ta boşluk olan görüntülerde bunu rahatlıkla gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. Boşluk kadar yapabiliyorsunuz. Trim'in de kısa yolu T'dir. Position dediğimiz tools, onun da kısa yolu P gördüğünüz gibi. Biraz daha select'ten farkı şöyledir. Mesela diyelim ki siz position'ı seçtiniz. Bakın ikonu değişti. Yani kuyruksuz bir işaret çubuğuna dönüştü. Böyle yaptığınızda mesela position'da burada bir alanı boş bırakıyor. Trim'den farkı şu. Trim biliyorsunuz bir önceki klibin fazlasını çekiyordu. Bu tarafa doğru, sola doğru. Ama position böyle değil. Position biraz daha farklı. Orayı timeline'daki boşluk olarak değerlendiriyoruz artık. Mesela burasından da çekersek sadece şu kısmını kullanmak istiyorum dersiniz. Bunun yine faydası şudur. Gördüğünüz gibi hala bu klibin, yani şu Writing on Paper klibinin başlangıcı, yani 51-13 karesi atlamaz. Yani siz onun orada sabit bırakırsınız ama önünde bir değişiklik yapmak istediğinizde de bunu kullanabilirsiniz. Position aynı zamanda böyle timeline'da da bakın boşluk alanda da gitmenize, hatta dolu alanda da gidip şunların arasına timeline'daki zamanlamayı gördüğünüz gibi yine bozmadan başka bir yere alabilirsiniz. Mesela diyelim ki siz burada kılavuzuna dediniz ki 1.17 saniyelik bir video yapıyorum zorunlu olarak ya da bir Instagram'da kullanılacak 1 dakikalık bir video yapıyorum dersiniz. Position sizin bu 1 dakikanızı bozmadan Hatırlarsınız, bu tools'u kullanmazsınız. Yani select'i kullanırsanız böyle bir şey yapamazsınız. Bakın alır yukarıya atar bunu kalıp olarak. Kalıp olarak değerlendirir. Pekala. Range Selection, R ile kısa yolu var. Gördüğünüz gibi. Bu ne yapar? Birkaç tane şey yapar. Buraya mesela range tutulurken seçememişiz, pardon. Evet. Range tutulurken mesela şöyle bir şey yaptınız. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptınız. Ve dediniz ki bana bu kısmın, şöyle geliyorum file'a. Diyelim ki ne olsun? Apple Devices olsun. Bakın. Sadece bu seçili Range Selection aslında sizin seçili olan kısmınızın çıkışını size verebilir. Böyle bir işlevi var. Bunun dışında nasıl işlevi var? Bir tane müzik atıyorum hemen şuraya. Şöyle hemen Blade ile keseyim. Ona daha gelmedik ama birazdan geleceğiz zaten. Şimdi diyelim ki siz burada bir Range Selection'ı kullanmak istiyorsunuz. Şimdi tekrar Selection'a geçmiştik. Range Selection ne yapar başka? Bakın. Şöyle seçiyorum. Biraz daha yaklaşayım sizin için. Diyorum ki bu kısımdaki müziğin desibelini 33'e indir. Ya da dur bakayım. 35'e indir. Neyse yani. Sonuçta indir. Bakın gördüğünüz gibi istediğiniz kısımlarda da böyle değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi müzikte burada mesela diyelim ki klip devam eder ve işte burada bir konuşma başlar ya da başka bir müziğe mix yapmak isterseniz bu görüntülerinde bunu normal şartlarda daha sonra ses kısmında göreceğiz. Bu trackler, bakın biraz daha yaklaşayım. Şurada beyaz point track noktaları var. Bu track noktalarını siz normal şartlarda gelip şurada volume'un kenarında teker teker tıklamanız lazım. Çubuğu getirip getirip tıklamanız lazım. Range Selection'da böyle faydalı bir eser.
Pekala, Blade B ile kısa yolu var. Klasik bir şeydir. Bakın gördüğünüz gibi Blade keser. Yani işi odur. Keser ve size bu kestiğiniz şeylerle ilgili değişiklikler yapmanıza, mesela bakın A ile geri döndüm klavyeden. Bunu alıyorum. Kesilmiş şeyleri gördüğünüz gibi çıkartıp başka yerlere götürebilirsiniz. Şu kısmı Command S ile geri dönüyorum. Bir süre geri dönelim. Evet, en başına döndük. Blade de böyle. Blade zaten çok official bir tools biliyorsunuz. Her kurgu programında zaten bir Blade vardır. Zoom'da adı üstünde zoomlarsınız. Ben bunu çok sevmiyorum. Normalde ben bunu bilgisayarın pad'inden ya da işte kısa yol olarak tanımladığım timeline zoom in zoom out kısmından yapıyorum. Ama bu da kullananlar olduğu için de insanlar buraya koymuşlar. Z ile gördüğünüz gibi kısa yolu var. Hand ne yapar? Şimdi bakın, biz normalde bunları böyle tutup çeksek, başka bir tools olsa bir sürü biliyorsunuz problem yaşarız. Bunu alır, position'daysa buraya götürür. Ama mesela hand'de gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Sadece size timeline'da gitmenizi istediğiniz, şöyle tutuyorsunuz bunu mesela. Hiçbir projenizde bozukluk timeline'ınızda yaratmadan sizi istediğiniz yere götürüyor, ulaştırıyor. Bu da faydalı ama bunu zaten kullanmasanız, select'te olsanız bile yine path'ten bunu yapabilirsiniz. Bakın biraz yaklaşmamız lazım. Bakın path de bunu zaten ileri sağa sola, yani akıllı telefonlardaki gibi parmaklarınızla sağa sola gittiğiniz zaman bu bölgede zaten seyahat edebilirsiniz. İleri ve geri olmak üzere. Evet. Bu haftalık bu kadar. Bu önemli tools'ları lütfen tekrar tekrar çalışın. Bunlar bizim her zaman karşımıza çıkacak çok sık kullandığımız araçlar olacak. Onun dışında da videoların devamını istiyorsanız lütfen ve lütfen bize abone olun. Ücretsiz olarak bize abone olup destek olursanız bizim de motivasyonumuz artar. Sizden bol bol abonelik bekliyorum. Lütfen bizi takip etmeye, Algı Artı Medya'yı devam edin. Sevgilerimle, hoşça kalın.
This is a bound local train. The next stop is.
Please.